Üç günden beri burada yatıyoruz geceleri de. Ondan sonra işçinin derdi büyük. İşçinin sıkıntısı çok fazla. İşçi haklı ama işte güçlü değil maalesef. Hakkını arıyor. İstek derdi ekmek. Başka bir derdi yok. Emeğini karşılığını almak. İşte gidebildiği kadar gidecek. Bizim yasa dışı hiçbir işimiz olmadı, olmayacak da. Burada herhangi bir dışarıdan kimseyi de kabul etmiyoruz. Biz yasal hakkımızı, e- ekmeğimizin karşılığını istiyoruz. Emeğimizin karşılığını ekmeğimizi istiyoruz yani.
Biz Cuma günü itibariyle iş durdurma eylemini yaptık. Daha önceden de eylemlerimiz vardı ama iş durma noktasında değildi. Ee, yönetimin kararını bekleyene kadar, yani de net cevabını almamızı alana kadar eylemimiz devam edecek. Gece gündüz burada bu şekilde gördüğünüz gibi işte e, bir dayanışma halinde yaşamaya çalışıyoruz.
Oğlum için buradayım. Üç gündür burada yatıyorum. Sonuna kadar da buradayım. Torunlarımla beraber.
C E O geldi, açıklama yaptı. Bize, biz ona taleplerimizi daha önce olduğu gibi o da bize beklentilerini söyledi. Şimdi bakın ortada birden böyle bir kaos ortamı oluştu. Tabii biz bunları beklemiyorduk C E O'dan. Beklentilerimizin karşılanmasını bekliyorduk. O da öyle bir cevap vermedi. Ee, biraz ılımlı yaklaşmaya çalıştı. Ama insanların kafasında birden sanki biz, e, onu kabul etmişiz, onun dediklerini varsaymışız gibi bir şey oluştu. Kaos ortamı oluşuyor. Baştan şunu söyleyeyim, Allah aşkına sakin olun. Kimsenin kimseyi kabul ettiği yok. Hiç kimse hiçbir maddeyi kabul ettiği yok. Biz buraya istişare yapmaya geldik. Sizin de fikrinizi almaya geldik. Üç gündür içeride mücadelemizi siz de görüyorsunuz. Sizler de burada mücadele ediyorsunuz. O yüzden karşılıklı istişare yapmadan kimsenin karar alma gibi bir durumu söz konusu bile olamaz. Arkadaşlar, durum bu. Bu konuda sabit fikrimizden ekstra yapmamızı istediğiniz bir şey varsa yapalım. Devam mı edelim? Yoksa yarın altı kırk beşte dükkanı açalım.
Sakın sanmayın. Ben söz veriyorum falan yokum. Ben noter istiyorum kardeşim. Yazılı. Tasdikli.